Prenses, anneyi seviyor musun? Anneyi seviyor musun? Çok mu seviyorsun anneyi? Oy kuzum benim. Zeus gel. Zeus. Temizlik zamanı Zeus. Hadi. Hadi Zeus. Temizlik zamanı. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Uçtu benim oğlum. Otur dinlen biraz, çok yoruldun. <laughs> Annem. Annesinin güzelidir o. Prenses geç Zeus'un yanına, seni de çekmek istiyorum. Hadi anneciğim. Geç Zeus'un yanına, seni de çekmek istiyorum. Zeus bezini al. Bezini al. Aferin. Bez, bezini tutacaksın. Hayır, koparmayacaksın. Temizlik yapacaksın. Hadi. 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 Gel. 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 Prensesin yanına. Prenses bir dakika bana müsaade et annem. Tamam anneciğim, seviyorum seni. Oh. Tamam gel, seni de seviyorum. Gel. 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 Zeus gel, küsme, tamam gel. Gel anneciğim. Ay senin duruşuna kurban olsunlar. Senin asil duruşuna kurban olsunlar. Oy. Oy kuyruk sallayışına bayılsın anne. Oy. Evet. Nerede benim çocuklarım? İşte buradalar. Birbirinize zarar vermiyorsunuz. Sevin birbirinize. Ben nasıl seviyorum sizi? Prenses. Ay dişlere bak. Ne kadar ayıp prenses. Zeus'a öyle davranman. Çok ayıp. Çok ayıp, seni kınıyorum. Ama ben sizi çekemiyorum ki. Ben size ulaşamıyorum. Yetişemiyorum daha doğrusu.